Engelli bireylerin istihdamına katkı sağlamak ve istihdam alanında var olabilmelerini sağlamak adına Osmangazi Belediyesi, Osmangazi Kent Konseyi ve Osmangazi Kent Konseyi Engelliler Meclisi ortaklaşa engelli bireylerin ücretsiz olarak katılabileceği E K P S S kursunu düzenledi. Soğanlı Kültür Merkezi'nde sekiz ay boyunca cumartesi, pazar ve pazartesi günleri haftada üç gün on altı ile yirmi saatleri arasında devam edecek kursa yüzde kırk ve üzeri engelli raporu olan her birey başvuru yaparak eğitim alabilecek. Osmangazi Belediyesi'nin düzenlediği E K P S S kursuna katılan engelli bireyler tarih, coğrafya, matematik, Türkçe, anayasa ve güncel olaylar üzerine uzman eğitmenlerden eğitim desteği alarak sınavlara hazırlanıyor. Kurstan lise, ön lisans ve lisans olmak üzere üç grup ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyor. İlk dersi başlayan E K P S S kursuna katılan engelli bireylere Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir, Osmangazi Kent Konseyi Başkanı Fatma Çil Yılmaz ve Osmangazi Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanı Orhan Koca tarafından ücretsiz olarak E K P S S sınava hazırlık kitapları hediye edildi.